Deprem bölgesinde saatte, yani şu toplantı sürecinde yirmi üç konutu bitirip teslim ediyoruz. Günde beş yüz elli konut tamamlanıp teslim ediliyor. Günde beş yüz elli konut, saatte yirmi üç konut bu bakış açısıyla yapılıp tamamlanıyor. Elde ettiğimiz bu hızla aslında asrın inşa seferberliğinde sona yaklaşmış, son düzlüğe girmiş durumdayız. Bu azimle altı Eylül'de Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle, milletimizin oradaki katılımlarıyla büyük bir coşku içerisinde heyecanla üç yüz beş bin konutu vatandaşlarımıza teslim ettik. Bu da şu demek oluyor: deprem bölgesinde yaşayan her üç depremzede kardeşimden ikisi evine, sağlam yuvasına kavuşmuş demek. Yani yüzde yetmişini bitirdik, vatandaşlarımıza teslim ettik. İnşallah önümüzdeki hafta on beş Kasım'da üç yüz elli bininci konutumuzu, yuvamızı teslim edeceğiz ve yıl bitmeden dört yüz elli üç bin hak sahibi vatandaşlarımıza konutlarının tamamını teslim etmiş olacağız. Ben şimdi de izninizle bu yeni şehirlerimizi ve vizyon projelerimizi görseller eşliğinde aktarmak istiyorum. Burası Hatay. Sunumda da gördüğümüz gibi Hatay depremden sonraki hali gerçekten büyük bir yıkımın görüntüsü, fotoğrafıydı. Çok şükür o kötü günler ve bu acı görüntüler artık geride kaldı. Bugüne kadar Hatay genelinde seksen altı bin konutumuzu teslim ettik ve yıl sonuna kadar da yüz elli üç bin konutumuzu teslim edeceğiz. Hatay'ın hemen hemen her ilçesinde bu inşa faaliyeti yürütülüyor. İskenderun'dan Kırıkhan'a, Antakya'dan Defne'ye, bütün ilçelerimizde o bölgenin ihtiyacını gözetir. O bölgedeki demografik yapının yine ihtiyaçlarını gözetir bir bakış açısıyla sürecimizi yürütüyoruz ve her bir evinde yeniden umut, yeniden güven inşa etmeye gayret gösteriyoruz. Tabii Hatay'da sadece konut yapmıyoruz. Sizin de geldiğinizde gördüğünüz gibi, yani kültürel yapılardan tarihi yapılara, buradaki tüm şehri ihya edecek, tüm şehri kalkındıracak, üretimiyle, istihdamıyla, sosyal donatısıyla bir şehri inşa etmeye gayret gösteriyoruz. Tabii burada Atatürk Caddesi'nden başlamak istiyorum. Atatürk Caddesi e, hepinizin Burada deprem sürecinde geldiği, gördüğü, büyük bir yıkımın gerçekleştiği bir cadde. Birazdan buraya ziyarette bulunacağız. Aslında Hataylı kardeşlerimizin hatıralarının olduğu, burada e, yani gençliğini, çocukluğunu yaşadığı, e, belki ailelerimizin burada evinden gelin gönderdiği, e, acılarını, sevinçlerini paylaştığı bir caddemiz. Bu caddenin hemen çıkışında yine bağımsızlığımızın sembolü tarihi meclis binamız var. Yani aslında Atatürk Caddesi'nden başlayarak tarihi dükkanlarıyla, tarihi konaklarıyla, okulları ve sosyal alanlarıyla Hatay'ı yeniden eski canlılığına kavuşturuyoruz. Şehrin kalbi, ekonominin bel kemiği diyeceğimiz uzun çarşımız. Burası da Hatay için çok kıymetli, çok değerli bir yer. Hatay'a yakışır estetik ve işlevsel bir proje hazırladık. Aslında uygun bir şekilde buraların tamamı yıkılmıştı. Bu çarşımızı, uzun çarşımızı inşa ediyoruz ve bu inşa faaliyetleri de yani buradaki turizmi yeniden canlandıracak, buradaki tarihi, kültürel değerleri yeniden ayağa kaldıracak bakış açısıyla çalışılıyor. Tabii projemiz bittiğinde sadece bir ticaret merkezi değil, aynı zamanda kardeşliğin, o anlattığım geçmişin ve hatıraların yeniden buluştuğu bir yaşam alanı olacak burası. Burası e, bu manada çok kıymetli, çok değerli. Yani bir e, Hatay geneline baktığında burada ilk aydınlatılmış bir caddemiz var. Kurtuluş Caddesi. Habib-i Neccar Camimiz, işte buradaki hanlarımız, kiliselerimiz, havralarımız, burada tarihi ne yapı varsa bu yapıların hepsini ihya edecek bir bakış açısıyla sürecimizi yürütmeye gayret gösteriyoruz. Burası Kahramanmaraş. Kahramanmaraş da depremin aslında merkez üssü biliyorsunuz. Yani yıkımın gerçekten yoğun olduğu illerimizden bir tanesi. Maraş'ımızda da kırk beş bin konut, köy evi ve iş yeri inşası gerçekleşti. Bu kapsamda binlerce ailemize yeniden umut olduk. Yıl sonuna kadar da inşallah yetmiş dört bin konutumuzu, yuvamızı teslim edeceğiz. Aynı zamanda şehrin ticaret damarını yeniden canlandıracak büyük bir çarşı projesini de yine Kahramanmaraş'ta hayata geçiriyoruz. Ee, vatandaşlarımızın beklentilerine kulak verecek. Burada Demirciler Çarşımız var, orada yine kapalı çarşımız var. Bu çarşıların da inşa süreçleri eş zamanlı bir şekilde yürütülüyor. Ee, burası Ebrar sitesi. Sadece bu sitede bin vatandaşımızı kaybettik ve hamdolsun bugün sağlam güvenli konutlarda vatandaşlarımız huzur içerisinde yaşıyorlar.
Tabii Kapalı Çarşı'yı, Demirciler Çarşı'nda da restorasyonda artık son aşamaya geldik. İnşallah yakında bu sokaklar yeniden ışıkla, sesle, hayatla dolacak. Burası da Malatya. Malatya'ya geçelim. Malatya'da e, yine depremden en çok etkilenen üçüncü ilimiz. Burası da büyükşehir. E, Malatya İkizce bölgesinde iki etaptan oluşan dev bir proje hayata geçiriliyor. Sadece burada yirmi sekiz bin konutumuz var. Burası Türkiye'nin en büyük şantiyesi konumunda. Artık yalnızca bir şantiye değil, başlı başına bir şehir, bir ilçe oldu. Bu kapsamda buradaki yine sosyal donatılarıyla, yeşil alanlarıyla birlikte bu inşa süreci yürüyor. Tabii bunların on bir bini de vatandaşa teslim edilmiş durumda. Kalanlarını da yıl sonuna kadar tamamlayacağız. Bu depremde ya, yani depreme dayanıklı konutların dışında da yine okullarımızı, sosyal donatılarımızı, sosyal yaşam alanlarını, otoparklarını, altyapı hiç bahsetmiyoruz. Gerçekten çok büyük bir altyapıyı e, ticari merkezleriyle birlikte tüm şehirlerimize kazandırıyoruz ve bu kapsamda da şehrin kalbinde yer alan yine Malatya'da da o tarihi Bakırcılar Çarşımızı ihya ediyoruz. Burada da e, işte Şire Pazarı dediğimiz, Kayısıcılar Pazarı dediğimiz Malatya ki Battal Gazi'nin şehri, kahramanlık e, hikayelerimizin yazıldığı bir şehrimiz. E, burada da aslına uygun bir şekilde tarihi alanlarında ihyasını gerçekleştiriyoruz. Çarşımızın hemen yanında iki ayda tamamladık. Ee, yeni valilik binamızı, işte burası Kuyumcu Kent Çarşımız, valilik binamızı, meydanımızı altındaki e, yine düzenlemeleriyle birlikte Malatya'mıza kazandırdık ve şehrimizin geleneksel ruhunu da korumaya gayret gösteriyoruz.